Merak ediyorum. O geçişte ama yani o çıraklık serüveninde o işte hani global düşünüyorum dediniz ya. Onu o sırada nasıl düşündünüz mü? Hani o günlere biraz gidersiniz. Burada gençler çok fazla. Ben kendi oğlumla da geldim. Hani biraz rol model olması açısından. Hani onu merak ediyorum.
Şöyle,
Size arkadaşlıklar o dönemlerde hani çok önemlidir. Hatırladığınız böyle işte aklınıza bir şeyler düşünen arkadaşlarınız oldu mu? Bir oralardan biraz bahsederseniz.
şimdi şöyle işte şansınızı kullandığınız zaman sizi kimse kullanamıyor. Ben Erbakan Malkoç olarak 10 yaşında çok şanslı olduğumun farkındaydım. Bir de benim konuşmalarımı dinlerseniz, şimdi sizi çok oralarla yormayayım istiyorum da o yüzden hızlı geçiyorum. Ben ilkokulu 3 sene okuyup 5'i bitirdim sınıf atlayarak, yani okulu o şekilde bitirdim. Yatılı okulu imtihanlarına girdiğimde 17 bin öğrenci içerisinde en iyi dereceyle okulu kazandım. Hayalimde okumak vardı ama anne baba rahmetli olunca tamirhane çırağı oldum. Benim hayatım, demin dedim ya, ilk önceki hayalim tamirhane çırağı olmaktı. Bugünleri hayal ediyorum dersem yalan söylerim. Gençlere o yüzden söylüyorum. Yahu şöyle bir merdivenleri yavaş yavaş tek tek çıkın. Hepiniz bir anda zengin olmanın peşindesiniz. Geçenlerde bir üniversite konuşuyorum. Hepiniz dedim zengin olmak istiyorsunuz. Evet dediler. Hepiniz okulu bitirince dolar bulacaksınız dedim. Evet dediler. Siz dedim dolar molar bulamazsınız. <laughs> Birisi dedi ki neden Erbakan Bey? E dedim kendini bulamayan doları nasıl bulacak? Üniversiteler tamlanma yeridir. Gençlerin kendilerini tamlamaları için şanslarını kullanmaları lazım. Ben geçişlerimi hayatım boyunca her zaman mücadeleyle sağladım. Hiçbir arkadaşımın kılıfına girmedim. Size bir şey söyleyeyim mi? İçer ya da içmez, kimseye saygısızlık yapmam. Herkesin kendi hayat felsefesi. Ben hayatım boyunca dünyada gitmediğim hiçbir yer kalmadı. Bir yudum alkol kullanmadım. Hayatım boyunca bir tane sigara kullanmadım. Hayatım boyunca bir kere kumar tuşuna dokunmadım. Yani hayatım boyunca dünyada yapmadığım fuar kalmadı. Bütün insanlar biliyorsunuz, çok özür dilerim sizlerden. Kadınları araçların başına koyarlar, onları farklı giyindirirler, araçlarını sergilerler. Doğru mu? Özellikle otoşovlarda falan filan. Ben dünyanın neresine gidersem gideyim, hayatım boyunca standında hiç bayan arkadaşım olmadı. Ben ekmeğin peşinde oldum. Dolayısıyla <clears throat> gençlere tavsiyem şu: geçişleri yavaş olacak bir. İki, kendileri olacaklar iki. Üç, akıllarını kiraya vermeyecekler üç. Dördüncüsü, herkesin kılıfına girerlerse kendi kişiliklerinden ödün vermiş olurlar. O yüzden kimsenin kılıfına girmeyecekler. Hiçbir şeyin bir anda olmayacağını bilecekler. Saman alevi olup bir anda yanıp bir anda sönmeyecekler. Fındık koru olacaklar. Kurcaladıkça orada olduğunu kendilerini gösterecekler. Dolayısıyla ben hayatım boyunca daha bir gün Vallahi diyorum bugün pazartesi işe gitmeyeceğim, salı işe gitmeyeceğim, evimde yatacağım demişsem insan değilim. Başarı zorluklarla mücadele etme sanatı. Lütfen gençler, karşınıza ne zorluk çıkarsa çıksın, eğer mücadelecilik ruhunuz varsa ve bu da sürdürülebilir bir şeyse, hayalinizin de ne olduğunu biliyorsanız, yollarını anlattım, bunu da takip ederseniz istediğiniz her şeye Allah müsaade ettiği sürece ulaşırsınız. Tamam.
Yani hayata karşı bir duruş ve değerinin olması gerekiyor insanların. Hayata karşı bir duruşunuz var. Tebrik ediyoruz. Bir de sanıyorum gençlerin kaçırdığı şu.
Teşekkür ederim.
Siz bugün de bu servetinizi Allah korusun, Allah korusun yani elinizden gitse bile o ustalığı çok güzel yapabilirsiniz hala bugün de. Sanıyorum şu anda gençler onu başaramıyorlar.
Evet, çünkü tavşanlar tek değil. Aynen dediğiniz gibi onların tavşanları çok. Niye? Üniversitede onlara yumurtalar tek sepete koymamayı öğretiyorlar. Ben ise yumurtam tek. Ben zanaatkar bir insanım. Yani işimi o kadar iyi biliyorum ki, çok samimi söylüyorum. O kadar ehilim ki işimde. İşte Kur'an öyle söylüyor. Hani demin başında dedim ya, bilene bilmeyen bir olur mu dedi ya. Yani ben işimi biliyorum. Siz işinizi bilirseniz sizi kimse aldatamaz, dolandıramaz, kandıramaz. Risk almak nedir gençler biliyor musunuz? Bilmediğiniz bir konuda sizi ikna eden insanlarla yola çıkmanızdır. Ben hayatım boyunca ikna edilmiş bir insan olmadım. Eğer inanırsanız başarırsınız. Ben inanmış bir insanım, ikna edilmiş bir insan değilim. Sizleri, özür dilerim, sizleri ikna eden birileri varsa bilin ki risk alıyorsunuz. Sakın risk almayın. Aha buraya güvenin. İşinizi şansa bırakın. Anlaştık mı? Buyurun. Teşekkür ederim. Alkış en son alacağım. Sabredin. Yeter anam Allah, terledim, o kadar da olsun yani.
Hayatta keşke yapmasaydım dediğiniz en büyük hatanız nedir?
Yani belki biraz megalomanlık gibi düşünebilirsiniz ama benim hiç keşkem yok. Çünkü Mevlana der ki dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni şeyler söylemek lazım. Ben dünle hiç ilgilenen bir adam değilim. Yapmışsam yapmışımdır, yapmamışsam yapamamışımdır. Konu kapanmıştır. Dolayısıyla Allah Resulü Peygamber Efendimiz'e diyor ki bir günü diğerine eşit olan insan zarardadır, ziyandadır. Ben bir gününü diğerine eşit yaşamayan bir insan olduğum için hiçbir şey olmasa 3 tane şınav çekerim <laughs> diğer günden farklı olsun diye. Yani bir günü diğerine eşit yaşamam. <laughs> Dolayısıyla o yüzden keşkem yok. Çocuklar, gençler, abiler, ablalar, lütfen ama lütfen sıradan insan olmayın. Sıra dışı olun. Sıradan insanlar, çok özür dilerim, sürü mantığıyla hareket ederler. Sıra dışı insanlar ise vallahi kurt gibi boynu kalındır, kendi başına hareket ederler. Kendi başınıza mücadele etmeyi öğreneceksiniz.
Ananda var olabilir, babanda var olabilir, sende ne var? Sen kendinde olana bakacaksın. Sende ne var? Sen kendinde olanın farkına varırsan işte konuyu bitirmişsindir. Ama ona buna güvenirsen vallahi billahi yolda kalırsın. Ben sana söyleyeyim de ondan sonra demedi deme.
Günde kaç saat uyuyorsun?
3. 3 bile çok oluyor bazen.
Hep uyumayla yemeği.
Onlar uyusunlar, hiç kalkmasınlar zaten. Gerek yok. <laughs> Arada bir sinirleniyorum, o yüzden dikkat edin. Söyle canım.
Şirketinizde şu an öğrenciler için olan bir staj programı ya da gönüllü çalışma programı var mı?
Var. Bizim şirketimizde ortalama 30 bölüm var. Her bölüme İK özellikle stajyer gençler alıyor. Bu konuda öğrencilere çok fazla önem veriyorum. Başka bir şey daha söyleyeceğim gençler. Bunu laf olarak söylemem. Geçen kardeşlerim geldi. 5-6 saatimi ayırdım onlara. Ben hayatım boyunca Türkiye'nin en önemli holding patronu dahi olsa, dünyanın önemli insanı da olsa onlarla 5-6 saat toplantı yaptım bilmem. Gelirler, randevuludur, tık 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 konuşurum. Herkes işine bakar. Dün Türkiye'nin en önemli 3-4 tane iş adamı benim şirketimdeydi. Instagram'a bakarsanız görürsünüz. Samimi söyleyeyim, 2 saat onlarla geçirdim. Dedim yeter abiler, benim günüm saatim doldu. Yeter. Ama gençlere 5 saat 10 saat harcayabilecek bir adamım. Dolayısıyla gençlere benim şirketimin de benim de kapım, gönlüm, yüreğim hep açık. Kapıyı çalmadan içeri girebilirsiniz. Yeter ki siz gelmek isteyin. Yeter ki siz çalışmak isteyin. Yeter ki siz staj almak isteyin. Müşteri olmadan gelip geçene gel al demeyiyle bir şeyi aldıramazsın. O yüzden sizden ricam şu: bilgiye müşteri olun. Üniversiteye müşteri olun. Tecrübeye müşteri olun. Eğitime müşteri olun. Stajyerliğe müşteri olun. Bizde iş var. Daha ne diyeyim?
Bir şey daha soracaktım.
Heh.
Bu programlara nasıl katılabiliriz? Yani size nasıl ulaşabiliriz?
Ha, onu da ben anlatayım. Başka? Bursa'dan kalkacaksın, otogara gideceksin, dolmuş otobüse bineceksin, İstanbul'da ineceksin, metrobüse bineceksin, metrobüsten Avcılar'a geleceksin, Avcılar'da Design Film'in kapısından içeri gireceksin, önce bir çay isteyeceksin, sonra bir soğuk su içeceksin, sonra İK ile görüşeceksin, sonra hangi bölümde çalışmak isteyeceksin, tamam? Oldu mu? Teşekkür ederim. Armut piş, ağzına düş. Ulan her şeyi ben söyledikten sonra sana ne gerek kaldı işte. İşte bu. Gördünüz değil mi durumumuzu? Evet. Memo. Sana da bir soru sorayım Memo. Yaktım çıranı Memo. <laughs> Evet canlar. Var mı soru sormak isteyen?